Hiç duymuyor musun? Özellikle bazı zihniyetler var, sana aynen şunu diyor. Yahu sen de yaşadığını mı zannediyorsun Ümit? Seninki de hayat mı ya? Namaz, oruç, hac. Ne sıkıcı bir hayatın var ya. Al buradan bir kadeh, hop. Afiyet olsun, şerefe. Ve bunu diyen sen zannediyorsun o insan ama o şeytanlaşmış bir insan. Şeytanın oyuncağı olmuş bir insan. Sen zannediyorsun ki benim dostum bana diyor gel eğlenelim. Ama hiç kusura bakma, o adam senin dostun değil. O adam şeytanın parmağında oyuncak olmuş biri ve şeytanın sana yaptıramadığını o senin dostun dediğin, zannettiğin adam yaptırıyor. Hepimizin hayatında mutlaka böyle arkadaşlar vardır. Ama büyük ama küçük günah teşebbüs edenler. Bu arkadaşlardan hızlı bir şekilde mesafeyi korumamız çok önemli. Çünkü biz insanoğluyuz. Biz istesek de istemesek de içimizdeki nefis o kötülüğü arzuluyor.